Bu hayat vicdansız, siken sikene. Adamı sikerler, garajlarda keşler, gözaltı esmer, kolunu bağlayıp dünyayı terk eder. Mafyanın kendisi Karadeniz bölgesi, titretir gölgesi, kabadayılık ölmedi. Artvin, Bartın, Ordu, Zonguldak, Amasya, Suluova, elli beş baba. Kim gelirse gelsin lan, burası bizim mekan. Kurşun yar binadan, arkamızda bin adam. Başım döndü beladan, yok mu beni anlayan? Bu dünya yalan, Gangsta rap Almanya'dan. Osmanlı torun, var mı daha sorun? Bana yandan bakma, seni sikerim. Bolu, Sinop, Çorum, Düzce, Tokat, Giresun, Rize, Sivas, Sürmene, Trabzon.
Küt pat pata küt yüz hesap paraşüt. Hop az gel hele oğlum, memleket nere? Küt pat apakat, bu sokaklar sakat. Hop az gel hele, sokarım çetene.
Küt pat pata küt düz hesap paraşüt. Hopaz gel hele oğlum, memleket nere? Küt pat apakat, bu sokaklar sakat. Hopaz gel hele, sokarım çetene.
Her yer keş, merdivenler leş gibi. Adamı siker amına kodumun ciletçisi. Geç şimdi siktir et, yaşadık biz hepsini. Karılar patlar kokaini çekti mi? Taksim geceleri taksici çeteleri. Mahkeme affedecek mi ki gene beni? Artistler denemedi hapisteki menemeni. Buralarda fazla dolanma sen geceleri. Ön cepte mangır, arka cep emanet. Gangster bela rap, etrafım felaket. Ama yüzde doksan fakir fukara. Vay amına koyayım ya, hiç bitmiyor bela. Ama gene tarzım fena. Gucci, Versace, Chanel, Rolex falan. Seninki sahte, Cadillac bak geç. Bembeyaz atlet, gene mahkeme suç maskeli vahşet.
Küt pat pata küt düz hesap paraşüt. Hopaz gel hele oğlum, memleket nere? Küt pat apakat, bu sokaklar sakat. Hopaz gel hele, sokarım çetene.
Küt pat pata küt yüz hesap paraşüt. Hop az gel hele oğlum, memleket nere? Küt pat apakat, bu sokaklar sakat. Hop az gel hele, sokarım çetene.
Manken gibi karılar, mangır dolu kasalar, mevzular ağır, suçlu kaçak alçaklar, en lüksüz arabalar, otomatik makinalar, gece gündüz savaşmalar, uzile taramalar. Sen kimsin emmoli, seni kimse tanımaz, benim adım Satori, beni kimse tutamaz. Amasya Suluova, elli beş Bafra, welcome to Asya, Türk Black Sea Mafia, A L F A, sokak rap amına, kafa kırık karizma, yaklaşma amına. G Records teşkilat, organize eşkıya, eştimene aus dem Ghetto Düsseldorf, fick die Stadt, M G Artisanen, Emişi Hozanen, Ez, Türke, Mas Kurmaçı Zanem. Das Leben auf der Straße macht dein Geist ist behindert. Baba Rap, N R W, der Rest sind nur Kinder.
Silahlar patlar, bizimkiler katlar. İncecik bıçaklar, bitmemiş hesaplar. Oh oh, tek bir bizim rap gerçektir. Harbi psikopat, bura bizim sokak.
Silahlar patlar, bizimkiler katlar, incecik bıçaklar, bitmemiş hesaplar. Oh oh, tek bir bizim rap gerçektir. Harbi psikopat, bura bizim sokak.
Mikrofon çek, şimşek gibi çakarım. Aslanı çakalı falan geç, ben adamım. Bana bak, bana gene borcu var babanın. Çıkmıyor telefona, on kere aradım. Bekliyorum ona de o beni arasın. Hadi afiyet olsun canım yarasın.
Ne?
Sert adam felsefe, hak eden kanasın. Şaka değil kardeş, hakikaten kanasın.
Oo.
Küt pat pata küt, siktir ol git.
Baba.
Gene bitmiyor hiç peşimizde polis, gençler alkolik. Thug Life, sokak rap, Alfa, Satori, Asozialität. Es wird böse, zerfetzt auf dem Baba Beat. Anaturki, Achi und kein Arabi. Parafluss, Masari, Ghetto oder Paradies. Ekoseng, Most Wanted, so wie Gaddafi. Silahlar patlar, bizimkiler katlar. İncecik bıçaklar, bitmemiş hesaplar. Oh oh, tek bir bizim rap gerçektir. Harbi psikopat, bura bizim sokak.
Bak bak. Bak bak bak. Sık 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 sık.
Silahlar patlar, bizimkiler katlar, incecik
Umut.
Düşür aga.
bıçaklar, bitmemiş hesaplar.
Düşmesi değil.
Oh oh, tek bir
Tamam bin arabaya.
Umut.
bizim rap
Keleş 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 var.
Umut. Umut.
gerçektir.
Keleş var.
Harbi
Umut.
Düşmüyor.
psikopat, bura bizim sokak.
Maserati'ye dikkat.
Silahlar patlar, bizimkiler katlar. İncecik bıçaklar, bitmemiş hesaplar.
Keleş keleş.
Oh oh, tek bir bizim rap gerçektir.
Keleş üstünde lan keleş. Umut keleş tutuyorlar.
Harbi psikopat, bura bizim sokak.
Umut Umut dağa çıktı.
Silahlar patlar, bizimkiler katlar, incecik bıçaklar, bitmemiş hesaplar.
İlerideki dağda. İlerideki dağda. Önünde. Kanka rifle aldı.
Oh oh.
Rifle'ı çekti şimdi. Bak.
Taha bak şuna hadi ya.
Yeş, o
Ee, sı- şey sıfır doksan.
Ay, ay, aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Siyah şekil ve de kod ya, kırmıyor masa bak kadına pot. Eski kasa camlar filmli Ford ya, kağıtlar mor, kafamız tam, camlar yarım açık, okey sorunum yok, senin de yok. Kafana koy, dedim ya sana bak aynen öyle lan, belimde kol ya. Aynen öyle, hayatım keyifsiz, aynen öyle. Ya aynen öyle, yüzümde dövme var, aynen öyle. Ne oldu, sevmedin mi muamele? Sokağımın içinde biz ne yapalım söyle. Hoşuna gitmedi mi bana söyle. Ya bizde her şey aynen öyle.
Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Ya aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Ya aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Ya aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle.
Ay, ay, aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle.
Kaç çekiliyor ben.
Aynen öyle bebeğim, ya dondu dondu bileğim. Ey, el üstünde köpeğim var, kurtulamam İstanbul'dan.
Bir gelip
Ayaklarım evet yorgun ya, yağmur olup gökten yağ ya.
Hatta Doruk'la Hamza var. Onlar da güçlü çarlar.
Şaka maka yapma sakın ya, aynen öyle kanın donur ya.
Doruk tek başına ezdi adamı.
Soru sorma kafan nasıl, kral laftan ne anlasın ya.
Onlar mal varlık
Label C beş havamdayım, aynen öyle tam anlamında.
Bu odayı dolduralım. Berkay atsın bana buraya.
Evet, okey.
Berkay düşmüş. Tamam ben kayıt yapayım.
Tipim garip sanki
Kayıt
Abi Seyitçiler niye almalıyız?
botek. Ey, wow.
Yok eder.
Bizimkiler size vole.
Eder geçelim.
Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle.
Harbiden alalım.
Ay, ay, ya, aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle.
Bence şey yapalım. Kardeş.
Ay, ay, ya, aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle.
Kardeş.
Ay, ay, ya, aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Her şeyim parlıyor, aynen öyle. Her şeyim parlıyor, aynen öyle.
Senden korkmam. Yapılandım.
Son trafikten yakalandım. Yakalansan da kapıda hazır. Yeni mallarla laf atarsın. Derin ağlarla göle daldım. Seni mağaramda eve sandım. Dolanıp durma amına koyayım. Sulanı buldu patladayım. Yine mi geldin amına koyayım? Sesimi duydu bombalayın. Ya Nike Flexi, dondurmam Fantalı Pepsi. Bana epilepsi, doktordan kaçamadım taksi. Bu da benim mesleğim, G T A Vice City. Testim nice, takımım Nike. Gelemem abi, sana başka veremem abi. Siktir push. Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir, densiz push. Arabam o benim, her yer tuş. Havada dans edin, havada dans ettim. Elemanım arz ettim, deli gibi narsistim. Havalıyım kasvette, siktir push. Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir, densiz push. Arabam o benim, her yer tuş. Havada dans edin, havada dans ettim. Elemanım arz ettim, deli gibi narsistim. Havalıyım kasvette, siktir push. Masada kuş yeni, yersiz Rus. Kasana zor gelir, densiz push. Arabam o benim, her yer tuş. Havada dans ediyor.
Buna demiş o da şuna demiş. Mikro hesap işim yok benim. Ortam etti beni agresif. Buna demiş o da şuna demiş. Mikro hesap işim yok benim. Ortam etti beni agresif. Yo. Skari skari ışınla beni. Yeah. Mikro hesap işim yok benim. Yeah. Bu ortam etti beni agresif. Yeah.
Umurumda da olmaz hiçbir şey. Yapamazsın beni etiket. Her gün olay, her gün tehlike. Önemli olan da netice, yeah. Hatuna bir bak derim oh yeah. Bir günümüz hype, bir gün low yeah. Aramızda fark, bu bir show yeah. Ama gelmedim oltana ya bir siktir.
Buna demiş o da şuna demiş. Mikro hesap işim yok benim. Ortam etti beni agresif. Yo. Sik. Skari skari ışınla beni. Yeah. Mikro hesap işim yok benim. Yeah. Bu ortam etti beni agresif. Yeah.
Silmişim bak ihtisası ihtimali olmasın da şiştim artık bitti şansım ihtirasım olmasın. Umurumda mı uyandın sikmişim bak intibamı, hiçbir tatlı keyfimi getiremez modumu siktin attın ihtişama fikti. Bozduk biz ittifakı albümümse hitlist seninkiyle bir değil. Yakınma düşen tek şey olsun da sade lipstick. Bek efendi tarih bu da emir tafit.
O buna demiş, o da şuna demiş. Mikro hesap işim yok benim. Ortam etti beni agresif. Yo. Sik. Skari skari ışınla beni. Yeah. Mikro hesap işim yok benim. Yeah. Bu ortam etti beni agresif. Yeah. Sik, sik.
sıfır beş Amasya, sıfır bir Adana. Çatışmalar sokakta, sabah akşam kan dava. Burada bizi kim tutar, sende fazla kan akar. Bütün mahallem bakar, her gün bir anne ağlar. Bu hayat acımasız, sen de acımasız olacaksın. Yoksa hayatta kalamazsın, zamanı gelince anlarsın. Elbet bir gün aslanım, ben de eylem yaparım. Düşmanlarıma saplarım, adam gibi yatarım. Türkiye'de Almancı, Almanya'da yabancı. Kalbimiz az yanmadı, içimizi kararttı. Anlayan anladı, anlamayan aç kaldı. Düsseldorf yeraltı, her köşede kapkaççı. Bizim ortam çok sakat, Lazı Kürdü psikopat. Ağır ol, posta yap, adam gibi zarı at. Şansın varsa durma kalk, yoksa seni kaparlar. Bodrumuna sokarlar, bacağına sıkarlar. Hani bize adalet, nerede nerede? Hani bize kısmet, nerede nerede? Derdimiz bitmez, hiç polislerle. Bize huzur nerede, nerede nerede? Hani bize adalet, nerede nerede? Hani bize kısmet, nerede nerede? Derdimiz bitmez, hiç polislerle. Bize huzur nerede, nerede nerede? Her yerde torbacı, karşı gelen kalmadı. Kardeşler bıçakçı, gençler ruh hastası. İlçeler karanlık, insanlar parasız. Sıfıra sıfır, biz bunları yaşadık. Avrupa yaşatır, gerçekliğin hayaldir. Avrat seni aldatır, insanlıktan çıkartır. Burada yaşam paradır, anlayanı ağlatır. Yalan desem yalandır, şeker keşi yalatır. Sıfır beş Suluova, elli beş çarşamba. Benim ailem arkamda, Texas Chainsaw Massaka. Bize kurşun sıkanın başı tabi belada. Ekip basar mekanı, çeker seni hesaba. Gözler hep düşmanda, dikkat et arkana, gün gelir çevre döner kasaba. Olay yeri Almanya, bizim bura bambaşka. Belçika, Hollanda, görüşmeler silahla. Hani bize adalet, nerede nerede? Hani bize kısmet, nerede nerede? Derdimiz bitmez, hiç polislerle. Bize huzur nerede, nerede nerede? Hani bize adalet, nerede nerede? Hani bize kısmet, nerede nerede? Derdimiz bitmez, hiç polislerle. Bize huzur nerede, nerede nerede?
Hani bize adalet, nerede nerede? Hani bize kısmet, nerede nerede? Derdimiz bitmez hiç polislerle. Bize huzur nerede, nerede nerede? Hani bize adalet, nerede nerede? Hani bize kısmet, nerede nerede? Derdimiz bitmez hiç polislerle. Bize huzur nerede, nerede nerede?
Ay, ay, aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Siyah şekil ve de kod ya, kırmıyor masa bak kadına pot. Eski kasa camlar filmli Ford ya, kağıtlar mor, kafamız tam, camlar yarım açık, okey sorunum yok, senin de yok. Kafana koy, dedim ya sana bak aynen öyle lan, belimde kol ya. Aynen öyle, hayatım keyifsiz, aynen öyle. Ya, aynen öyle, yüzümde dövme var, aynen öyle. Ne oldu, sevmedin mi muamele? Sokağımın içinde biz ne yapalım söyle. Hoşuna gitmedi mi? Bana söyle ya, bizde her şey aynen öyle.
Aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Yeah, aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Yeah, aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Yeah, aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle.
Ay, ay, aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle, her şeyim parlıyor, aynen öyle.
Aynen öyle bebeğim ya, dondu dondu bileğim. Ey, el üstünde köpeğim var, kurtulamam İstanbul'dan. Ayaklarım evet yorgun ya, yağmur olup gökten yağacak. Şaka maka yapma sakın ya, aynen öyle kanın donacak. Soru sorma kafan nasıl, kral laftan ne anlasın ya. Label C beş havamdayım, oh. Aynen öyle tam anlamında.
Evet, okey, tipim garip sanki Boateng. Ey, wow, bizimkiler size voley.
Ay, ay, aynen öyle, yüzümde maske var, aynen öyle. Ay, ay, ya, aynen öyle, her şeyim parlıyor.